Şimdi K noktasından serbest bırakılan bir cisim sürtünmesiz bir ortamda hangi yörüngeyi izleyebilir denilmiş. Burada örneğin bir gibi gidebilmesi için kesinlikle bir ilk enerji ihtiyacı var. Çünkü bulunduğu seviyeden daha yukarıya çıkmış. O halde bir gibi kesinlikle gidemez. 2 gibi neden gidemez? Bunu bir beraber bir düşünelim. Şimdi 2 gibi izleyebilmesi için cisim eğik atış hareketi yapar ve cisim buradan geçerken, yani tepe noktasından geçerken yatayda bir hızının olması gerekir. Diyelim ki V kadar. Fakat başlangıçta aynı hizasında ilk hızı sıfırmış. O yüzden 2 numaralı yörüngeyi izleyemeyiz. Sadece 3 numarayı izleyebilir diyebiliriz. K noktasından 3 MGH'lik kinetik enerji atılan M kütleli cisim. O halde bizim buradaki 3 MGH enerjimizi yazalım. Başlangıçta belli bir hızla atılmış bu enerjiyle beraber. Ve toplam yüksekliği 4H olduğu için şu aralıkta, dolayısıyla K noktasındaki toplam enerjisi 7 MGH diyebiliriz. Ve bu cisim en fazla S noktasına kadar çıkabilmiş. Şimdi S noktasına geldiğinde yere göre sadece bir H yüksekliğine sahip olduğu için bu noktadaki potansiyel enerjisini MGH diyebiliriz. O halde sahip olduğumuz ilk enerji 3 MGH artı 4'ten 7 MGH enerjimiz vardı. Bu aslında harcanan enerji. Peki biz bunu nereye harcadık? Sürtünmeye harcadık. E sürtünme artı. Bir de S noktasına çıkmışız. Yani potansiyel enerjiye harcadık. MGH. Burada noktalar arası eşit olup her yerde sürtünmenin aynı olduğu söylenmiş. Dolayısıyla kaç aralık gittiğine bakalım. Şimdi şuradaki aralık 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 aralık. Dolayısıyla her bir aralığa ES dersem o halde 6 tane ES diyebiliriz. O halde bir tane ES'nin 1 MGH enerji götürdüğünü söyleyebiliriz. Hatta her aralık MGH kadar enerji götürüyorsa bu cismin eğik düzlemden inerken sabit hızlı indiğini, P'den R'ye doğru giderken de yavaşladığını söyleyebiliriz. Cisim S noktasından 3 MGH'lık bir kinetik enerjiyle atılırsa, şimdi bizim buradaki enerjimiz başlangıçta 3 MGH olursa, bir de sahip olduğumuz yükseklikten dolayı bir H daha var. Dolayısıyla 4 MGH toplam enerjimiz olur. O halde 4 MGH ile kaç bölme gidebilirim? 4 bölme gitsem, örneğin diyelim ki 1, sonra buraya gidiyoruz 2, 3 bölme gittiğimde 3 MGH sürtünmeye MGH yüksekliğe gideceği için toplam enerjiyi N noktasına gelince harcamış olurum. Dolayısıyla en fazla N noktası diyebiliriz.
Evet, yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde durgun halde bulunan bir cismin ivme zaman grafiği verilmiş. Şimdi aslında burada ivme zaman yerine kuvvet zaman gibi de düşünebiliriz bu grafiği. Başlangıçta durduğu için ilk hızı sıfırdı. Bir t zaman sonraki sahip olunan hızına v diyebiliriz. Ardından buradaki alan hızdaki değişimi vereceği için hızı 2v daha değişip şu bölgedeki tam şu noktadaki hızına da 3v diyebilirim. Şimdi başta da söylediğim gibi F eşittir m çarpı A'dan dolayı şöyle buradaki ifadeler vektörel tabii ki de. Şimdi kütle F ile A arasındaki ilişkiyi sadece veriyor. Dolayısıyla ivme zaman yerine kuvvet zaman grafiğiyle düşünebiliriz. Yani biz buradaki ivmeye F, buradaki ivmeyi sağlayana 2F diyebiliriz. Şimdi cisim ilk aralıkta x kadar yol almış. X kadar yol alıyor. O halde uygulanan kuvvet F demiştik. Yani F çarpı X yapılan iş. Cismin de hızı bu yolun sonunda V kadar olmuş. Şimdi cismin hızı V iken 1 bölü 2 mv kareden bunun enerjisine de E diyeceğim. Peki daha sonra ne olmuş? 2F kuvveti uygulanmış. 2F'in etkisinde cismin hızı 3V olmuş. Şimdi 3V oluyor ise cismin enerjisine 9E diyebiliriz. Ve bu aralıkta 2F kuvvet etki etmiş. Şimdi 2F acaba ne kadar uygulandı da enerjisi 9E oldu? Şimdi yapılan işe bakalım. E'den 9E yapılan işin 8E olduğunu görebiliyoruz. O halde E'yi F çarpı X yapıyordu. O zaman 8E'yi de 8Fx yapması gerekir. O halde bu süreçte alınan yola 4x diyebiliriz. Yani cisim ilk kısımda x kadar yol giderken sonraki kısımda 4x kadar yol gitmiştir. 0-2t arasında aldığı yol sorulmuş. 5x doğru yanıtımız olur. L cismi yere çarptığında K cisminin kinetik enerjisi soruluyor. Şimdi hareketli makaradan dolayı L cisminin hızına V dersek K cisminin hızına 2V demeliyiz. 1 bölü 2 mv kareden dolayı L cisminin kinetik enerjisine 3 tane EK dersek K cisminin kinetik enerjisine ise 1 bölü 2 mv kareden dolayı 4 tane EK demeliyiz. Sistemde L cismi potansiyel enerjisini harcar. Harcanan potansiyel enerji 3 mGh. Bu sistemin kinetik enerjisi kazanmasına gidecektir. Artı 7 tane E kinetik ve bir de K cismi potansiyel enerji kazanır. Eğer L cismi H kadar aşağı iniyorsa K cisminin 2H kadar yukarı çıkması gerekir. Dolayısıyla K cisminin kazandığı potansiyel de 2mGh'tır.
O halde MGH eşittir 7 tane EK ise bir tane kinetik enerjinin MGH bölü 7 olduğunu söyleyebiliriz. Peki K cisminin kinetik enerjisi sorulmuş. O da zaten 4 tane E kinetikti. Bu ifadeyi 4 ile çarparsak yanıtımız 4 bölü 7 olur. Şimdi yayın 60 santim yüksekliğinden serbest bırakılan bir cisim. Yayı sıkıştıracak. En fazla ne kadar sıkıştığı sorulmuş. Burada en fazla sıkışma anı tüm enerjinin, yani sahip olunan tüm enerjinin yayda birikmesi demektir. Şimdi burada yay diyelim ki x kadar sıkışsın. Örneğin şuradaki sıkışma miktarına x diyelim. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Cismin kaybettiği toplam yüksekliğe dikkat edersek 60 artı x olacak. Onu da metre cinsinden yazarsak mg 0,6 artı x, bu kaybedilen potansiyel enerji yaya dönüşecektir. 1 bölü 2 k x kare yazabiliriz. Burada verilenleri yerine yazalım. Kütlemiz 1'miş. Yer çekiminde 10 alacağız. Dolayısıyla burası 10. 2, bu 2 de öbür tarafa atalım. O zaman 20 0,6 artı x eşittir. K dediğimiz yay sabitimiz. Onun da 200 Newton bölü metre olduğu söylenmiş. Şurada yazalım. 200 x kare. Buradan 20 ile 200'ü sadeleştirelim. 0,6 artı x eşittir. 20'ye böldüğümüzde 10 x kare yapacaktır. Buradan bu denklemi çözmeye çalıştığımızda 10x kare eksi x eksi 0,6 eşittir 0. İkinci dereceden bilinmeyen denklem. Bu denklemin köklerini çözdüğünüzde denklemin köklerinden bir tanesinin 0,3 geldiğini görebilirsiniz. 0,3 metrede bize 30 santimetre eşittir. Doğru yanıt 30 santim. Sürtünme önemsiz olduğu ortamda iki cisim paralel bağlı özdeş yaylarda cisim serbest bırakılmış. Yay sabiti 100 olan özdeş yaylar maksimum kaç metre sıkışır denilmiş. Şimdi buradaki sıkışma miktarına eğer x kadar dersek bu durumda kütlemiz mgh belli bir potansiyel enerjiye sahip olacak. O da 1 bölü 2 k x kareye dönüşecektir. Buradaki h mesafesine dikkat edilmesi gerekir. Toplam kaybedilen yükseklik, yani 4 artı x şeklinde yazmalıyız.
O halde cismin kütlesi 2 olduğu için 24 artı x eşittir 1 bölü 2 kx kare. Şimdi buradaki k ifadesi de yaylar paralel bağlı olduğu için burada yay sabitleri toplanır. 100 artı 100'den 200 şeklinde yazmalıyız. 200 ile 2 ile sadeleştirirsek 100x kare olur. Buradan 4 artı x ifadesi 20 ile 100'ü sadeleştirelim. 5x kare. Burada x yerine 1 yazdığınızda denklemin sağlandığını görebilirsiniz. Dolayısıyla en fazla sıkışma miktarı 1 metredir diyebiliriz. Şimdi K noktasından serbest bırakılan bir cisim L'den 4V hız ile geçerken, şuradaki geçme hızı 4V, M noktasından geçiş hızı ise 2V oluyormuş. Buradaki sürtünme kuvvetini nasıl bulacağız? Aslında enerji değişiminden gidebiliriz. Başlangıçtaki potansiyel enerjiyi bulmaya çalışalım. Başlangıçtaki potansiyel enerji MGH'dan dolayı 320 Joule olur. 320 Joule'ün tamamı kinetiğe dönüşür L noktasında. 4V'den dolayı ben buradaki kinetik enerji karesinden 1 bölü 2 mv kareden 16E demek istiyorum. 16E 320 Joule'e eşitmiş. Bu durumda E ifadesi ne olacaktır? Buradaki bir tane E'ye 20 Joule gelir. Sadece bir tane E için. Şimdi 4V'yi 16E dersek buradaki 2V ne deriz? Karesinden 4E gelir. Bir tane E'yi de zaten 20 bulmuştuk. Dolayısıyla buradaki enerji toplamda 80 Joule olur. O halde harcanan enerjiyi bulabilirsiniz. 320'den 80'i çıkardığımızda harcanan enerjinin 240 Joule olduğu görülür. 240 Joule'ü 12 metrede harcıyorsa sürtünme kuvveti F sürtünme çarpı 12, o da eşittir 240. Buradan sürtünme kuvvetinin 20 Newton olduğunu söyleyebiliriz. Başlangıçta duran bir cisme F kuvveti K'dan N'ye kadar etki etmiş, sonra kaldırılmış. Ardından sürtünme kuvveti devreye girmiş ve cisim R noktasında durmuş. O halde başlangıçtaki ilk enerjimiz gördüğünüz gibi hızı 0 olduğu için 0. Sonraki bu noktada durduğu için burada da son enerjimiz 0 olur. Dolayısıyla kuvvetin yaptığı sürtünmenin yaptığı işe eşittir. Kuvvetin yaptığı iş F çarpı 3x. O da eşit olmalı sürtünme çarpı 2x'e. Buradan x'leri atalım. F sürtünmenin kaç F olduğu sorulmuş. O da 3F bölü 2 diyebiliriz.
Evet, burada cisim L'den K'ya geldiğinde kuvvetlerin yaptığı toplam iş omega'ymış. Buna göre hangisi olmasaydı D yol sonunda yapılan iş yine omega olurdu. Biz biliyoruz ki yola paralel kuvvetler iş yapar. Bu durumdayken F1 ve F3 kuvveti iş yaparken F2 kuvveti iş yapmaz. Dolayısıyla F2 olmasaydı da yine aynı iş olurdu diyebiliriz. Şimdi bu soru atış sorusu gibi gözükse de aslında enerjiden çok basit çözülebilir. K noktasındaki sahip bulunan kinetik enerji 1 bölü 2 m v kareden dolayı 9E dersek, L'dekine 4E ve M'dekine de E kadar diyebiliriz. İşte buradaki enerji farkları, yani harcanan enerji aslında potansiyele dönüşür. Dolayısıyla 9'dan 4'e 5E harcanmış. Dolayısıyla bu 5H ile orantılıdır. Aynı zamanda 4E'den E'ye 3E harcanmış. Dolayısıyla bu da 3H ile orantılıdır. O halde biz bunları taraf tarafa oranlarsak doğru yanıtımız da 3 bölü 5 olur.